Ne işin var burada?
Bu evi aldım. Leyla. Bu ev benim için çok önemliydi. Bu evde benim yaşayamadıklarım var. Sana yaşatamadıklarım. O günlerle ilgili pişmanlıklarım var.
Sen o pişmanlığı bir de bana sor. Şu merdivenlerden yuvarlanıp bebeğimi düşürdüm. Bu yüzden seninle evlenmek zorunda kaldım. Düştüğüm merdivenden başımı eğik, mutsuz bir gelin olarak eteğimi sürüye sürüye yukarı çıktım. Bekaretimi de, masumiyetimi de zorla bu evde yitirdim.
Leyla.
Bırak beni, bırak! Dokunma bana!
Gitme.
Çek ellerini! Yepyeni bir hayata başlıyorum artık.
Biliyorum. Hem de Cem'in arkadaşıymış.
Uzak dur benden. Uzak dur.
Leyla Hanım ne oldu?
Gidelim lütfen.
Göreceğimiz ev yakın. Yürüyebiliriz.
Bugün başka ev görmek istemiyorum.
Ben bir üstümü değiştireyim.
Hı hı. Ay. Efendim.
Gözünüz aydın kardeşim. Geldiğinizi gördüm.
Aman yok Allah aşkına. Bu sefer de olmadı.
Olmadı mı? Neden?
Ferhunde Hanım duruşmaya gelmedi. Ya ya. Ay oyuncak etti bu kadın bizi. Avukatı da gelmedi. Biz açtık bu sefer davayı. Dur bakalım.
Aa,
Hoş geldiniz.
ne işin var kızım senin evde?
İşte bir şey mi oldu?
Hayır hayır. Bir sürü ev dolaştım. İstediğim gibi bulamadım. Moralim bozuldu. <laughs>
Allah Allah. Buna alınır mı Leyla? Yavrum sen daha 3 gündür geziyorsun.
Biliyorum ama işte ne bileyim.
Oho! Yaza kadar daha ne evler bulursunuz? Haziran sonu, Temmuz başı demiyor muydunuz? Acele etme.
Aslında yazı beklemeyebiliriz. Ne bileyim. Yani daha önce de evlenebiliriz belki. Belki de ben Afyon'a giderim. Öyle bir şey de konuşmuştuk. Sonrasında İzmir'e de taşınırız. Orada yaşamak burada yaşamaktan daha kolay olabilir.
Leyla. Neyin var kızım?
Bir şeyim yok. Gerçekten. Bir terslik olacak diye korkuyorum.
Hiçbir terslik olmayacak. Yaşadığın günün tadını çıkarmaya bak kızım. Kendini de Nazmi'yi de huzursuz etme. Ha? Canım benim.
Efendim?
Neredesin Oğuz?
Müşteriye ev gezdiriyorum. Ne oldu?
Kaan'a bir şeyler alacaktım. Yine kredi kartım çalışmadı. Bakiye yetersiz dedi. Bıraktım çıktım öyle. Ödemedin mi faturayı ya? 3 kuruş ödeyemeyecek durumda mıyız?
Unutmuşum. Hallederim.
Daha ev için alışveriş yapacağım ama hiç para yok.
Ben şimdi internetten para yollarım sana.
Sevgilim, sonra da bir şeyler atıştıralım. Ben çok acıktım.
Alo.
Tamam canım.
Ceyda. Alo. Ceyda. Alo. Alo.
Tamam, yolla bekliyorum. Gerizekalılar.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Esra Hanım'ın ayırttığı bir şeyler varmış.
Derhal efendim, göstereyim.
Oydu değil mi?
Evet.
Nasıl?
Çok güzel.
Ya böyle olur işte. Sen üç kuruşsuz büyük aşkını yaşarken el alem kuyumcularda. Ben neleri arkamda bıraktım ya. Şimdi dilenci gibi Oğuz Bey'den para bekleyeceğiz.